Herkese yepyeni bir videoda selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'yi nasıl bilgisayarınızı indirebilirsiniz onu göstereceğim. Hemen isterseniz videomuza başlayalım. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten oraya gidiyorsunuz ve burada 5 saniye bekledikten sonra linke git diye bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Bir daha yapıyorsunuz. Sonra oraya bir daha çık yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burayı kapatıyorsunuz ve böyle bir yer çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Benim yaptıklarımı yaparsanız çıkacaktır. Sonra buna basıyorsunuz. Ben indirmiştim. Buna basın arkadaşlar, indirin. Sonra da şuraya bir tane işte dosyanız geliyor. İndirilenler kısmı. Sonra arkadaşlar ben şurada o dosya. O dosyaya tıklıyorsunuz. Sonra buradan GTA Vice City diye bir şey var. Buna basıyorsunuz. Ve GTA VC Exe. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buranın doluyor ve sonra oyunuzu oynayabiliyorsunuz. Yani bu kadar basit. Şimdi göstereceğim. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da göstereceğim. Bilgisayarınızda böyle ekran yakın oldu, böyle bir sıkıntı çıktıysa Enter tuşuna basıyorsunuz ve hemen oyun geliyor. Yani bu kadardı. Sonra yeni oyun diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. GTA Vice City açılıyor. Evet. Buraya geçelim arkadaşlar. Bu arada bildiğim kadarıyla denizde yüzemiyorsunuz GTA Vice City'de. Evet. Oyun böyle. Şu kadın nereye gitti? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. GTA Vice City'yi çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Hiç kasmıyor. Yani şu tiplerden <laughs> uzak durun. Araba yok. Arabamız gitmiş. Neyse arkadaşlar, böyle işte. Buradan yapabiliyorsunuz. Şuraya gideyim. Merhaba. Gel.
Olmuyor arkadaşlar. İşte böyleydi. Burası ne? Uy. Biliyor mu buradan? Sen gel aslan parçası. Bir daha gideyim. Girilmiyormuş buraya. Ama olsun. Böyleydi arkadaşlar. Bu arada dur kardeşim. F'ye basarak arkadaşlar arabaları çalabiliyorsunuz. Mesela ben çaldım. Evet. Evet. Burada WASD ile yapabiliyorsunuz araba şeyini. F ile dışarı çıkabiliyorsunuz. Tab de fren. Tab fren oluyor. Benim için drift. Sonra hemen şöyle. Hop. Alın drift'i bize gelsin, size gelsin. Sonra böyle arkadaşlar işte. At. Ben şuradan bir şey alayım. Dur bir. Alacağım mı ki? Selamünaleyküm dayı. Aha. Bu ne? Çekiç 20 lira. Kardeşim bizim. Ne? Burada ne var? Ne? Ben şimdi bana bir tane istemiyorum. Çünkü işte ya seviyorum. Bunu istiyorum. Kardeşim bak beni ayar etme. Seni var ya gebertirim. Şşt, kardeşim hayırdır sen? Ha? Şşt. Hayır oğlum. Artistlik yapıyor ha. Ölmedi bu. Bayıldı. Geberme. Gebermiyor. Kaçıyor mu? Allah'ım. Burada. Ama arkadaşlar ölmüyor. Ölmüyor. Arkadaşlar bu arada GTA Vice City yüklemekte bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Yani çok basit değil mi arkadaşlar? Hemen yüklediniz. Yani benim sayemde. Çok boş yaptım. Neyse. Bu arada o Windows şeyine bastığınızda çıkıyor oyundan. Haydi bay bay.